Herkese merhabalar. Bugün sizlere hepinizin bildiği çok güzel bir hikaye anlatacağım Tonguç'um. Ağustos böceği ve karıncanın hikayesi.
Ben karınca mıyım yoksa Ağustos böceği miyim öğretmenim?
Tabii ki de sen karıncasın Tonguç'um, merak etme ama Ağustos böceği de olabilirsin. O yüzden bu videoyu dikkatli bir şekilde izle. Şimdi Ağustos böceği ve karınca birer kanka. Birinci sınıfta beraber okumuşlar, ikinci sınıfta beraber okumuşlar, üçüncü sınıfta beraber okumuşlar. Şimdi yaz tatilinde de yine beraber takılıyorlar, geziyorlar, arkadaşlarıyla buluşuyorlar, spor yapıyorlar, basket oynuyorlar, bisiklete biniyorlar. Dolayısıyla üçüncü sınıftan dördüncü sınıfa geçerken yaz tatilinde enerji depoluyorlar. Aynı zamanda eve geldikleri zaman tabii ki televizyonda izleyebiliyorlar, YouTube'dan güzel güzel şeyler izleyebiliyorlar. Burada önemli olan fark şu. İkisi de kanka, Ağustos böceği de karınca da kanka, fakat aralarında bir fark var. Ağustos böceği Tonguç'um bütün yaz sadece gezip tozup eğlenip dinleniyor. Ama karınca ise aynı zamanda dinlenirken yeni sınıfına da hazırlanıyor. Oh be, kampım başlamış diyor ve üçten dörde hazırlık yaz kampını takip ediyor. Dolayısıyla Ağustos böceğimiz biraz uyuyayım bari yapacak bir şey yok deyip sıkılırken karıncamız oh be üçten dörde kampıyla hem üçüncü sınıfı güzel bir şekilde tekrar ediyorum hem de dördüncü sınıfa harika bir hazırlık yapıyorum diyor. Çünkü Ağustos böceği biraz da endişeli. Sonuçta bütün yaz yatacağı için acaba dördüncü sınıf zor mu? Yeni sınıfımdaki dersler beni zorlayacak mı diye endişeli bir bekleyiş içerisindeyken karıncamız mutlu. Oh be, hem dinlendim hem de yeni sınıfım hazırım. Dördüncü sınıfta öğretmenlerimin gözüne gireceğim diyor. Çünkü üçten dörde yaz kampında Türkçe, matematik, hayat bilgisi bütün dersleri güzel güzel tekrar ediyor ve üçten dörde yaz kampıyla yeni sınıfına harika bir hazırlık yapıyor. Ve kampımızda Tonguç'um üçten dörde hazırlık setini kullanacağız. Bu setin arkasına zaten dördüncü sınıftaki yol haritamızı da çizdik. Birinci dönemde, ikinci dönemde göreceğimiz tüm konular burada, tüm kamplar burada var. Ve setimizin içerisinde üçten dörde hazırlık kitabı, yaz tatilinde kullanacağımız mintoş bir kitap ve sıfırdan dörde konu altımız soru bankamız var. Bu kitap da hem bu yaz tatilinde hem de yeni sınıfımızda başucu kitabımız olacak. Dolayısıyla üçten dörde hazırlık setinizi alarak hepinizi kampa bekliyoruz arkadaşlar. yedi Temmuz'da başlıyoruz. Güzel güzel üçten dörde kampa pastasını keseceğiz ve sizlerle birlikte yeni sınıfımıza harika bir hazırlık yapacağız.
Kanka hepinizi bekliyorum.
Aferin Karınca Tonguç, tebrik ediyorum seni. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.